Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün YouTube kanalımın ilk videosu olaraktan RKS İCON 50 ST modeli. Ya bu modeli tanıtmadan önce dış tasarımını görelim, sonra detaylarına geçelim. Dış tasarımı da gördüğünüz gibi gayet şık. Yani günümüz modellerine göre, scooter modellerine göre biraz daha şık, donanımlı bir motor. Özelliklerini sayacak olursam anahtarsız çalıştırma var, alarm sistemi var, full LED aydınlatma LED farları var. Çok uzağa göstermiyor farları. Dezavantajlarından bir tanesi bu. Ayrıyetten yakıt deposu da diğer modellere göre sanki biraz daha küçük. Çünkü bazı modellere baktığımda çoğu 6 litre, 6,5 litre, 7 litre falan böyle gidiyor. Ama bu modelin 4,5 litre yakıt tankı var. Full depoyla nereden baksan çok böyle gazlamazsanız, gaz açmazsanız 200 kilometre rahat götürür. Eğer gaz açarak giderseniz de ben denedim 130-160 kilometre falan anca götürüyor. 4,5 litre yakıt tankı var dedik. Yedek ışığı yandığı zaman benzin aldığında 3 litre falan alıyor. Yani yedek 1,5 litre falan. O da size nereden baksan ya 130 diyorum ama 160-170 falan götürür bu gazlasanız bile. Onun haricinde ön arka disk fren. Ayrıyetten de tekerlekleri diğer skuterlara göre gayet büyük. 14 inç lastik diyorum pardon. Jantları var. Lastiklerine baktığımız zaman da gayet hani ideal, çok da iyi diyemeyeceğim lastiklerini ama ideal, idare eder bir lastik. Üzerindeki lastiği direkt aldığınız gibi değiştirmenize gerek yok. Kilometreye baktığımız zaman 1300 kilometre falan yaklaştık. Kronik sıkıntısından bahsedecek olursam sadece arka balatadan ses gelmeye başladı. İnce bir tiz ses geliyor. Servise gittiğimde dedi ki bana balatadan geliyor sesleri, çok da önemli bir şey değil dedi. 2000 ya da 2500 bakımında geldiğin zaman onu değiştiririz ve düzelir dedi. Onun haricinde yani onca kilometre yaptım, onca yol yaptık, uzun yol yaptım, şehir içi yol yaptım. Gayet memnunum motordan. Memnun olmadığım tek tarafı selenin biraz daha sert olması. Selesi biraz sert. Onun için konfor sele aldım ayrıyetten, kendim taktım, üzerine geçirdim. Yoksa affedersin insanın götü birazcık uyuşuyor. Uyuşma yapıyor insanda. Yani motorun da çok da sevmediğim bir yanı yok. Çoğu insanlar RKS motorunu tavsiye etmez. Ama ben dinlemedim. Yine kendim aldım yeni model olduğu için.
Bir denemek istedim. Tipi de falan hoşuma gitti. Diğer skuterlara göre daha güzel, daha tipli, daha yakışıklı bir motor. Aldım, denedim, o kadar yol yaptım. Çok da bir pişmanlığım yok açıkçası. İleriki kilometrelerde ne olur bilmiyorum ama şu an gayet memnunum motordan. Fiyatına göre gayet iyi bir motor. Fiyat performans motoru bence. Ayrıyetten bu motor Türkiye'de RKS adı altında satılıyor ama yurt dışında Keeway 120, İCON 125 olarak satışta. Yurt dışında bir sürü videosu var. Türkiye'de o kadar videosu yok. RKS adı altında olduğu için yok. Dediğim gibi Keeway İCON 125 olarak arattığınız zaman bir sürü videosuna ulaşabilirsiniz. Ayrıca bir özelliği daha var. Çoğu skuterlarda bu yok mesela. Arka çanta ruhsata işli olarak geliyor. Çanta vermiyorlar ama ruhsata işli en azından. Ruhsatlı, belgeyi de cartlı, onlarla uğraşmıyorsunuz. Şimdi size birazcık da göstergesini göstereyim. Bir de onun hakkında detaylar vereyim. Yani anahtarı da şöyle gördüğünüz gibi araba anahtarı gibi birazcık. Ama gayet şık, gayet hoş, güzel. Şu anahtarı saymayın, bu kilidin anahtarı ayrı bir şey var. Böyle veriyorlar size. Yedek anahtarı da var. Şimdi anahtarı da kullanışını size göstereyim. En alttaki tuşa bastığınız zaman direkt zaten size uyarı veriyor. Açıyor kontağı. Buradan çeviriyorsunuz. Kadran selamlaması var. Gayet, bence ekranı gayet güzel, şık. Set ve mod tuşları var. Sete bastığınız zaman bu totalde yaptığınız kilometre, bak 1300 dedim, 1300'den de geçmişiz. 1456 kilometre yol yapmışım ben bu motorla. Sete bir daha bastığınız zaman trip sizin şimdiki yaptığınız kilometreyi gösteriyor. Ayrıca göstergede bir saati de göstermesi çok hoş. Çıkarıp telefondan saate bakmanıza gerek yok. Direkt kadranda görebiliyorsunuz. Burada devir göstergesi de var. Devir göstergesi 12 gösteriyor ama asla 12'yi görmüyor. Sadece 8'e kadar bile gitmiyor. 7'nin ortalarına kadar falan geliyor. Orada kalıyor. Ama 7'nin ortalarında bile motor size 115-120 km hızlara kadar çıkarıyor. Rüzgarsız bir havadaysanız eğer gayet o hızları görüyor, ulaşıyor yani. Uzun kısa farları burada. Ayrıyetten şurada selektör var. Basıp çek yapıyorsunuz bunu. Selektörü buradan yakıyorsunuz. Ayrıyetten dörtlü var motorda. Dörtlüyü de sağ sonra tekrar sol yaparsanız zaten dörtlü yanıyor. Kadranda da gösteriyor dörtlü yandığını. Kornasının sesini merak edenler olursa kornasının sesini de dinleteyim size. Ya gayet etkili, güzel bir kornası var. Sele açmasını size göstereyim. Kontak şu an tam açık. Ekran yanıyor. Bunu bir tık çevirdiğiniz zaman seyahat yazısına basıyorsunuz. Sele açılıyor zaten. Selenin altı da gayet iyi. Ivır zıvır koymak için de gayet ideal. Motoru bir çalıştırayım, sesini de duyun. Enjeksiyon bir motor olduğu için gaz vermenize falan hiç gerek yok. Sadece frene basıp da marşa basmanız yeterli.
Plakadan da gördüğünüz gibi titremesi belli oluyor ama yolda giderken, yani üzerindeyken hiç herhangi bir titreme hissetmiyorsunuz motorda. Sadece başlangıçta bir titremesi var. Normalde 50'lik geliyor bu motor. Ama bayi size yanında kiti de veriyor. Kiti verdiğiniz zaman motor biraz daha açılıyor. Daha güçlü, daha torklu bir motor oluyor. Ki zaten 50'lik motoruyla bu çalışmıyor diye biliyorum ben. Kiti taktığınız zaman çalışıyor. Ya 125'lik de diyebiliriz motora kısmen. Torku olaraktan, hızı olaraktan gayet sizi tatmin eden bir motor. Diğer skuterlar gibi ne bileyim 50-60'ı geçmeyen bir motor değil. Gayet hızlı, seri bir motor. Otobana falan gayet, gayet çıkın, uzun yol yapın, yapılır. Çoğu videolarda bazıları demiş ki uzun yol yapılmaz bu motorla. Niye yapılmaz? Arkada tek amortisör olduğu için, selisi de sert olduğu için, birazcık konforsuz bir motor olduğu için uzun yol yapılmaz diyorlar ama bence yapılır ya. Ben yaptım da zaten. Konfor seli de aldım, taktım. Gayet hoş. Uzun yolda yaparsınız, şehir içinde kullanırsınız. Gayet fiyat performans motoru bence. Bunun haricinde motorun test sürüşü, iki kişilik performansı, ne bileyim top speed'i, hepsi bunlar diğer videolarda gelecek. Şimdilik size bir motoru tanıtmak istedim. Dış tasarımını falan göstermek istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Kanala like atıp abone olup yorumlara da merak ettiğiniz soruları sorup da yazmayı unutmayın. Hepsine cevap veririm. Bay bay.